Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykuri. Bugün ne yapıyoruz? Bugün farklı bir video yapacağız. Daha önce de yapmıştık. Ee, bugün e, gelen son Major'daki kapsüllerden otuz tane açacağız. on beş tane meydan okuyanlar, on beş tane mücadeleciler çıkartma kapsülü açacağım. Önceki videoda hiçbir şey çıkaramadık. Harbiden sıfıra sıfır bir tane holo bile çıkaramadık. Bakalım bu videoda çıkarmaya çalışacağız. Şimdi üstten başlayalım. Kopenhag iki bin yirmi dört meydan okuyanlar çıkarma kapsülünden başlayalım. Ne çıkıyor? Bak, bak şimdi Eto.
Hı.
Burada Furia Holo. Benim için Cloud nine Holo. Cloud nine Holo zaten buradan alabileceğimiz en pahalı item. Bakalım. Tabi goldlar da var. Gold... Yani burada Golden Eternal Fire'ın Golden isterim ya. Başlayalım da. Paper'la başladık.
Sanki kötüydü.
Kötü kötü. Yani en kötü e, gelebilecek şeyler. Aynen Paper işte. Paper'lar en kötüleri. Ama Cloud nine Paper belki diğerlerinden biraz daha pahalıdır da kurtarmaz. Eternal Fire Paper çok kötü. Aa bak, gelebilecek en kötüsü bu işte. Kopenhag iki bin yirmi dördün Paper'ı. Bunun hiçbir amacı yok, vasfı yok.
<laughs>
İkinci gelebilecek en kötü şey de bu.
Gene Kopenhag.
Ya hepsi Kopenhag. Zaten Major'ın şeyi Kopenhag da ya gelebilecek en kötü çıkartmalardan biri de bu. Bunun holosu da para etmiyor. Diğer hiçbir şey para etmiyor. Yine Paper'dan gidiyoruz. En azından bana bir tane holo vermesi lazım bugün ya. Gaming Legend...
Bu da çok kötü değil gibi.
Yok, parası kurtarmıyor. Bir kapsülü bile kurtarmıyor. Ya ulan. Bir şey çıkacak. Ben hissediyorum. Bu kayıtta bir şey çıkacak. Bu sefer çıkaracağım. Yorum yapmayacağım. Çıkana kadar yorum yapmayacağım.
Ha bak, belki bu şey olabilir. Ee, kapsülün parasını çıkarmış olabilir. Bir tanesini abi, bir kapsülün.
Bir kapsül çıkardıktan sonra ne anladık oğlum? Hepsini çıkarması lazım.
İşte holo çıkarmamız lazım. Veya gold. Ucuz bu ya. Vallahi. Şu iki dolar yok sanırım. Bir buçuk dolar falan.
Bir buçuk dolar da bir buçuk dolar. Kaç kapsül parası?
Ee, altı tane.
İyidir iyi. Fena değil.
Yine çıkardık. Bak bir holo çıkardık. En azından holomuz var elimizde. Bayağı da kapsülümüz var. Devam edelim.
Goldlar ne kadar?
Ya, e, çıkan golda göre değişir. Mesela şu Line Vision'ın gold'u kırk dolar falan.
En düşüğü ne kadar?
Ya ucuzdur büyük ihtimal. Ya bir dolara gold var mıdır? Yani büyük ihtimalle şu Ence'in gold'u falan burada değil. Şu Ence'in, Ence nerede? Aynı. Şunun gold'u bir dolar fa-, bir dolar yoktur belki de. Belki de vardır, bilmiyorum. Yani iyi güzel bir çıkartma değil.
Yani o kadar ucuz goldlar da var ya.
Var var. O tamam. Bir şey diyeyim mi? Eto.
He. Bütün hepsini çıkardım.
Sanır, sanırım bütün hepsini çıkardı.
E, devamı karın o zaman.
Ha, dur bakayım şimdi. Ee, iki saniyede bakalım. Şu anda
beş doksan beş.
altı dolar. altı dolara satılıyor. Yani benden buna, bana bundan beş nokta kırk dolar falan gelse, bir de bununla beraber, evet, videonun parasını neredeyse çıkardık. Yani çıktı diyelim. Bundan sonrası bana kâr. Çıkarsa tabii.
Çıkar çıkar. Bir mor daha ama
E, para etmiyor bu morların yani. Holo ya.
yirmi sent falan da mı yok?
E, bilmiyorum, belki bu vardır da onun olacağını düşünmüyorum.
Yok, kötü. Çok kötü. Benim anlamadığım bir şey var. Oyun içinde F P S böyle değil ama ana ekranda F P S nedense düşük. Hele açtığım zaman kırk F P S'e düşüyor. Saçmalık. Şimdi. Ama
O sanki burada güzel bir şey gelmeyecek gibi ha.
bunlarda mı?
Bu kapsüllü.
Öyle deme lan. Pahalı şeyler var. Bir tane daha holo olursam bana yeterli ya. Coin'in holosu gelse var ya, çok güzel ya. Coin...
Bu, bu iyi değil mi?
Ya büyük ihtimalle bu da kapsülün parasını çıkarabilir. Bilmiyorum tam olarak fiyatını. Kaç tane kapsülümüz kaldı? beş, dokuz tane. Haydi bakayım dokuzda biri veri bana. Tüh. Bari mor gelseydi. Bunun gold'unu ver bana. Bana paper'ını verme bunun. Gold'unu ver, holosunu ver. Bana paper'ı verme. Son beş tane. beşte bir vurur muyuz? Bana vuracağız gibi geldi ya.
Bu kapsül bu şu anla şu an gelecek gibi. Başı.
Harbi başı. Ben yine okeyim bu arada. Furia Holo'yla bir tane de Heroic Holo çıkardık. Aha! Bir tane daha.
Bu da var mı beş dolar?
Yok. Bu yoktur. iki dolar varsa iyi yani. Dur bakalım. Yani videonun sonunda kar zarar şeyi koyamam büyük ihtimalle şu anda. Ee, bir dolar. Ha, harbi bir dolar.
Az.
Yani ne diyeyim ben. Bir dolar bir dolardır.
Yani.
Bak gözüm kesmiyor ya. Hiç heves etmedim o bir dolara şu anda. Ama ver. İstiyorum. Bana ver. Son kapsül.
<laughs> Sana verecek.
<laughs> Bak şimdi son kapsül. Bana bundan lazım Eto.
İnşallah.
Bana bundan lazım.
O çevir dönerken bile geçmiyor önden, farkında mısın?
Hmm. Allah. İyi ya. Bu videoda en azından üç tane holo çıkarabildim. Yani koyabilirsem koyarım kar zarar tablosunu ama koyamayabilirim. Ya ona göre. Evet arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için, yani devam etmemizi istiyorsanız, tekrar kapsül falan vesaire açmamızı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Discord adresimize gelmeyi unutmayın. Bu videoda da büyük ihtimalle çekiliş olur. Gelin çekilişlere katılın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.